Evet arkadaşlar, e, şimdiki durağımız Sevindik Mahallesi. Beyşehir'e bağlı Sevindik Mahallesi'ndeyiz. Yayın konuğumuz hocamız Eyüp hocamızla birlikteyiz. E, izleyenlerimize e, Sevindik'le alakalı ilk önce arkamızda görünen e, hamamla alakalı bilgiler verecek. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz
Çok
Teşekkür ederim.
hocam.
teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sizler de hoş geldiniz.
Hocam e, izleyenlerimiz sizlerden bilgiler bekliyor. Buyurun hocam, söz sizde.
Ee, Sevindik Mahallesi'ndeki hamamımız çok tarihi bir hamamdır. Hatta burada karşı tarafta Sevil Dede ismiyle köyü kuran yatırım olduğu da söyleniyor içeri kümbette.
Evet.
Dualar edilir yani. Hamamımız ta Evliya Çelebi'den, yani dört yüz yıl önceki Evliya Çelebi'nin Seyahatname kitabında Sevindik, o zamanki adıyla Sevindik'i anlatırken Sevil Dede ve yedi fukarasının köyü kurduğunu bundan dört yüz yıl önce bahsediyor. Ağaçlar arasında girilen e, kükürtlü suyu soğuk, şifalı olduğuna inanılan bir hamamdan bahsediyor. Yani geçmişten bu yana meşhurdur.
Evet.
Fakat köyümüzün hamamı hani hep kapalı kalmıştır. Şu yüzden kapalı kalmıştır. Böyle çok tanıdık olduğunda, dışarıdan insanlar geldiğinde bir turizm gibi olduğunda buranın bozulacağını inandıkları için bir kapalı kutu gibi bırakmışlar hamamı.
Evet.
Evet. Evet.
Evet hocam.
Geçmiş böyle.
Evet hocam.
E, suyumuz e, yazın çok soğuk oluyor. Yani giren insan bir anda bir şok yaşar. Hatta bu soğukluğundan dolayı burası tarım bölgesi olduğu için arpa, samandır, tozdur alerjisi olanlar, çocuklardaki alerjilerde buraya getirirler. Okuttururlar. Köyde ocak falan vardır böyle eski. İnanırlar, çiz, böyle şeyler yaparlar.
Evet. Evet hocam, evet. Aynen.
Önce buraya getirip burada bu şok suya bir katarlar. Çocuklarımız da girer.
Evet.
Böyle şifalı su olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Kendi kaynıyor, kükürtlü bir sudur.
Evet hocam.
Geçmişte e, buranın belediye olduğu zamanlarda M T A'dan geldiler. Yani üç yüz dört yüz metre tabana kadar derinliğini incelediler. Çok aşağılardan geldiğine inanılan bir su.
Kışın nasıl oluyor hocam peki?
Kışın e, tam iklimin tersine böyle çaydanlıktan çıkan buhar gibi sürekli sular sıcak akıyor.
Evet.
Kışın da aksine burası kar buzken böyle buharlı su akıyor, su çok sıcak.
Evet.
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 Yani yazın soğuk, kışın sıcak.
Bize izleyenlerimiz buraya bekliyoruz tabii ki.
İnşallah.
İnşallah buyursunlar, gelsinler, bir test etsinler. Temiz.
Evet, konumuz Sevindik Mahallesi'dir.
Buyurun.
Sevindik Mahallesi daha önce bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on dört yılları arasında belediyeydi. Daha sonra Büyükşehir Yasası'yla mahalleye döndü. Sevindik Mahallemizin ilk kurulduğu yer Türkmen mezarlıklarının olduğu Kızılören mevkisidir. Biliyorsunuz ören kelimesi de tarihi yer, yıkıntı, ilk kuruluş alanı.
Aynen, aynen.
Toprağının rengi ve ören kelimesinden zaten tarihi bir yer olduğu belli. Burası da on beşinci yüzyıldan bu yana gelen Müslüman, Türkmen Müslüman mezarlıkları. E, mezarlıklarımıza genelde biraz sonra gideceğimiz yerde de bakacağız. Diğerlerinin yönü kıble yönünde değil. Onlar Yani gayrimüslim mezarlar.
Tabii ki oradan anlaşılır zaten.
Buradakiler Müslüman mezarlıkları kıble yönünde. Tabii burası köyümüzün ilk kuruluş yeri. Köyümüz üç defa yer değiştirmiştir. Bu yüzden birçok konuda köyümüz işte dışarıdan sonradan gelmiş ya da tabii bunda bir gariplik yok. Gelebilir. Ama köyümüz Türkmen olarak, Türkler olarak yerli yörük bir köydür.
Evet, tabii ki. Evet.
Yerleşime açılmış bir köydür. Bunun sebebi ne diye sorarsanız üç defa yer değiştirmesi. Burası köyümüzün ilk kuruluş yeridir Kızılören. Karşıda kuyu var. Ön tarafta yıkıntılar vardı ama çiftçilerimiz tabii tarlalarını temizlemek adına kaldırdılar. Karşıda ören yıkıkları var. Bu yanda da mezarlık kısmıdır. Köyümüz bu aşamada ilk kurulmuş. Burası çok tarihi bir mevkidir. Kızılören mevkisi. Burada ilk kuruluş yeridir. Buranın niye e, terk edildiği sorulduğunda da tarih kaynaklarına baktığımızda Osmanlı döneminde sel felaket olduğu ve iskana tabi tutularak köyün daha aşağıdaki yerleşimine nakledildiği söyleniyor.
Tabii ki.
Buna baktığımızda da gerçekten köy zorunlu iki defa iskana tutulmuş. Hatta tabii sel felaketinden dolayı.
Tamamıyla sel felaket, felaketinden dolayı.
Burası şu anda kurak olabilir ama yukarı köylerdeki kanallar ve barajlardan dolayı artık su akmıyor. Kuru bir çay. Tabii son yılların iklim şeyi.
Tabii.
Burasının bir sıkıntısı var. Yani birçok belediye döneminde gördü, geçirdi. Daha eski yerleşimimiz de var. Ama buraya köyün ilk kuruluş yeri olarak bir tabela asılıp, bir tel örgü çekilip şu mezarlıkların karşı öğrenin. Mesela su kuyumuz vardı sağ olsun köyümüzü yönetenlerden su kuyularını tamir ettiler. Hani geçmişe bir özlem, tarihi yansıtma adına sergen yaptılar. Bizde çok meşhurdur kovası zinciri.
Evet.
Bunu gelip yok ettiler, kaldırdılar ya da çaldılar bilmiyoruz. Yani ya da bir çocuk genç yaptı ama bu orayı mesela yok etmiş oluyor. Karşıda biraz sonra bakacağımız.
Evet, evet, evet.
Bu taraf için de şu sıkıntımız var. Bu mezarlıklar böyle bakın az yan tarafımız hazine arayanlar tarafından deşilmiş.
Maalesef.
Karşı yol tarafı deşilmiş. Yani hazine arıyoruz diye sürekli yok ediliyor. Ha, ben şunu söylüyorum hazine arayanlara, yanlış bir kelime olmasın. Hazine bu toprakların üstü de altı da zaten hazine. Bize atalarımızdan kalmış şehit kanı ama altında bir şey olsaydı zaten atalarımızdan bize miras olarak kalırdı.
Evet. Evet.
Ben burada hazine arayanlara şunu söylüyorum. Tarihimizi yok etmek. Altında bir miras kalmış olsaydı dedelerimize, dedelerimizden bize kalırdı. Bir, bir hazine, bir miras yok.
Kesinlikle. Evet. Aynen.
Bundan da köyümüzün geçmişi açısından, tarihi açısından yok edilmemesini, buraya bir e, tabela, anıt mezar ya da bir bilgilendirme şeyi yapılıp koruma altına alınmasını istiyoruz.
İnşallah, inşallah. Bu vesileyle bunu aktarmış olalım.
Evet, ilk kuruluş yerimiz Kızılören mevkisindeyiz. Köyümüzün ilk kuruluş yeri. Karşı taraf mezarlık. Biliyorsunuz insanların mührünü vurduğu geçmişten bugüne tapusudur.
Evet.
Mezar taşlarıdır ve sudur. Sular, su hayattır, su burada başlamış. Şu karşı gördüğünüz taş öbeklerin olduğu yerler, ören yerleri, köyün ilk kuruluş yerleri. Burası böyle bu karşıya kadar bizim çocukluğumuzda vardı. Tabii biz çok eskiler bilmiyoruz ama daha eskiler gördüğümüz bunlardı. Bu taşlar karşı çayın olduğu yerlere çiftçilerimiz tabii yerlerini açarak bunları kaldırıyor. Daha net eskiden yani bu ören yeri Yıkıklar, su kuyumuz, karşıdaki mezarlık. Burası da Sevindik ilk kurulduğu yerler.
Hocam buyurun, söz sizde. Evet.
Burası da köyümüzün ikinci kuruluş yeri. Yine buranın karşı çaydan, köprüden karşı tarafı Ören içi.
Evet.
Ören mevkisi, yani yine yıkıntılar. Bu tarafta yine mezarlıklar. Yalnız burada iki ayrı mezarlık tipiyle karşılaşıyoruz. Birincisi gayrimüslim mezarlıkları. Biz bunları kıble yönüne uymadıkları için tespit ettik.
Evet.
Bunlar gayrimüslim mezarlıklar. Daha eskiden, yani Malazgirt'ten, Anadolu'nun bin yetmiş birden daha eski ki dönemlerde biz Ermeni mezarlığı olduğunu ya da Rum mezarlığı olduğunu tahmin ediyoruz. Tabii bilgimiz yok. Ama devamında burada yine Müslüman mezarlıkları var. Yani aynı mezarlık olarak kullanılmış yan tarafı. Esas yeri çaydan karşı taraftaki Ören içi mevkisi. Burası da köyün ikinci taşındığı yer. Yani köyün son iskana geçmeden önceki, ana kuruluş yerine geçmeden önceki ikinci yerde bu Ören içi mevkisi. Burada da yine örenlerimiz var. İşte kazdığımızda çanak çömlekler çıkıyor. İşte pekmezciliği çok yaparmış, üzüm pekmez için ya da diğer şeyler için.
Evet.
E bizim burada şey meşhurdur, peynir meşhurdur, gömme böyle küp peynirleri.
Evet. Evet.
Onların sapları çıkıyor. Yine öyle ağaçlık alanlar, yıkıntı evler mev- mevcut. Burayı bizim atalarımız, yakın geçmişi bilenler burayı dedelerden daha net bildiklerini söylüyor ama yukarı ile ilgili az bilgi var. Bu ikinci kuruluş yerini herkes net biliyor ve kabul edilen birisi.
Evet.
Burası da Ören içi mevkisi. Çaydan bu tarafı. Köyün ikinci kuruluş yeri de burası.
Teşekkür ederim hocam.
Değerli izleyenlerimiz, e, Sevindik Mahallesi'ndeki yayınımız burada son buldu. Hocamıza, e, Eyüp Fatih e, Künte hocamıza e, çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Hocam, e, izleyenlerimize son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, köyümüzün son kuruluş yeri de üçüncü taşındığı yer, yaklaşık iki asırlık, iki yüz yıllık son kuruluş yeri de burası.
Evet.
Burası iskan edilmiş. Köyümüzün iki isim geçmişi var. Birisi köyün buraya taşındığından dolayı sevindiniz mi deyip böyle dönemin kaymakamına sevindik denmesi anlatılır ama gerçek şeyi Sevindik Dede ya da Sevil Dede namıyla köyümüzün kuruluşunda önder olan Sevindik Dede ve yedi fukarası, yani yedi yanındaki yardımcısıyla kurduğu Sevil Dede köyüdür gerçek ismiyle. Son iki asırlık köyümüz de burası.
Evet.
Sonraki dönemde gelen göçlerle köyün ana omurgasından sonra büyümüş ve günümüzdeki halini almıştır. Kaynaklara baktığımızda daha önce de anlattığımız gibi dört yüz yıl öncenin Evliya kay- Çelebi kaynakları, Çelebi Mehmet döneminin tahrir defterlerinde vergi veren ve günümüzün işte eskiden beri şehitler, gaziler vermiş. Yani kayıtlarda geçmiş bir yer. Burası son kuruluş yeri. Emen köyüyle de ya da Emen mahallesiyle komşudur.
Evet.
Buranın bir kısmı da şu taraftaki kısımlarda Emen Mahallesi sakinlerinin sattıklarıyla günümüzde köyümüzün son oluşum şekli burası olmuştur. Ben teşekkür ederim.
Teş- Bizler de teşekkür ederiz.
Böyle bir imkan verdiğiniz için.
Bizler de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Allah razı olsun.
İzleyenlerimizi e, buraya bekleriz.